Merhaba, ben Burcu Akbaş. Servisler İş Biriminde Danışmanlık Hizmetleri Aktivite Lideri olarak çalışıyorum. Bugün sizlere danışmanlık hizmetlerimizin temelini oluşturan iki konudan bahsetmek isterim. Bunlardan birisi enerji krizi, bir diğeri de iklim krizi. Enerji krizi görece daha aşina olduğumuz, daha eski bir konu. Çözümleri ise çok daha kısa sürede aksiyon alınabilen çalışmaları içeriyor. Schneider Electric olarak çok uzun yıllardır enerji verimliliği ilgili detaylı enerji etütleri, enerji yönetim sistemi kurulumu ve verimlilik artırıcı projelerle ilgili müşterilerimize destek oluyoruz. İklim kriziyle ilgili olaraksa sunduğumuz çözümlerin başında sürdürülebilirlik danışmanlığı geliyor. Sürdürülebilirlik danışmanlığı için mevcut karbon ayak izinin belirlenmesi, stratejinin oluşturulması ve karbon ayak izinin azaltılması ile ilgili hedeflerin belirlenmesi noktasında sizlere destek oluyoruz.